Ömer Nasuhi Bilmen Efendi Hazretleri var. Büyük İslam ilmihali sahibi. Hepinizin evinde olması neredeyse farz diyeceğim yani. Desem de başım ağrımaz. Çünkü hepinizin namazla alakalı, oruçla alakalı, malınız varsa zekatla alakalı, sadakayla alakalı bilgileri bilmeniz farz mı? Farz. Detaylı fıkıh bilmeniz farz değil. O farz-ı kifaye. Başkası yapar, sizden kalkar. Ama hepiniz namazı ne bozar? Namazın vacibi nedir? Namazın sünneti nedir? Namazın içindeki şartları, rükünleri nedir? Dışındaki şartları nedir? Bunların hepsini bilmek mecburiyetinde misiniz? Mecbursunuz. Çünkü sonsuz ahiret için lazım bu. Ne buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Bilgiyle yapılan az bir amel fayda verir. Bilgisizce yapılan çok amel fayda vermez. Adam zanneder ki benim abdestim var. Halbuki özür diliyorum, insanlar artık cehalet çok arttığı için kanamış, kanamanın abdesti bozduğundan haberi yok. Kan mesela burada dursa, akmasa problem yok. Böyle topak diye durur mesela burada. Ama şu vücuduna yayılmaya başlayınca kan, akmaya başlayınca ne olur? Abdesti bozar. Öyle kafana göre de ben şimdi Şafii mezhebini taklit ediyorum. Ertesi gün de Hanefi mezhebini taklit edeceğim. Öyle bir şey yapma şansın yok. Kafana göre takılamazsın. Hatta Sofi'nin biri ne yapmış? Fare ölüsü varmış. Fare ölüsünü demiş. Yazık demiş buna demiş ya. Almış sarığının içine koymuş. Taşıyor. İyilik yaptığını zannediyor. O fare leşiyle namaz olur mu? Olmaz. Kıyafetin temiz olacak.